Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntülerle yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin doğası Sıla Türkoğlu'ndan müthiş görüntüler getirdim. Kızımızın mavileri yakışmış, daha da ötesi olmuş. Güzel kızımızın güzel gözleriyle uyumluluk yaratan renk adeta bir güneş saçılmış gibi oluyor. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'ya her renk her tarz yakıştığı gibi bu tarzda mükemmel gösterdim. Kızımızın giydiği giyimin fiyatını da kanalımda yerleştireceğim. Bunun için Ele Türkiye'nin e, davetliyesine katılan Sıla Türkoğlu'nun müthiş görüntüleri hepsi benim kanalımda yerleştirildi. Evet, beğenmeyi ve abone olmayı kanalıma unutmayın. Bu tarz videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın. İyi seyirler. Benden bu kadar.